Kaplumbağa.
Kalkan!
Kötülükten vazgeç. Küçük Akuma. Güle güle.
Teşekkür ederim Uğur Böceği.
Mucize Uğur Böceği. Çak bakalım. Sayın Başkanım, bu sihirli tılsım sizi artık gölge motun kurbanı olmaktan kurtaracak.
Teşekkür ederim Uğur Böceği. Gerçekten özür dilerim. Paris'i kurtarmak için burada olman çok iyi.
Bir konuda hala endişeliyim başkanım. Oksijen projesi ne olacak acaba?
Bir uzman komisyonu tarafından yeniden incelenecek ama aslında...
Hepimiz doğru şeyi yapacağınıza güveniyoruz.